Göynük Orman İşletme Müdürlüğü'nün mutfağında Göynük Halk Eğitim Merkezi tarafından başlatılan aşçı yardımcılığı kursu Mayıs ayında sona erecek. Hayat Boyu Öğrenme Projesi çerçevesinde 44 kursiyerin katılım sağladığı kurs 450 saat sürecek ve Göynük yemek kültürüne katkı sağlayacak. Kurs bitiminde sertifika alacak olan aşçı adayları ilçe merkezinde istedikleri yerde iş imkanı da bulabilecek.
Güzel bir etkinlik.
Bu kurs halk eğitimin ev hanımlarına, çalışan bayanlara katkı sağlamak amaçlı açtığı yararlı bir kurs. Sağ olun, hoş geldiniz. Çay öbürlerden alın. Paketlerden alın.
Halk Eğitim'in Göynük adına açmış olduğu aşçı yardımcılığı kursunda biz de elimizden geldiğince arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu akşam meze çeşitlerimiz vardı. Çiğ köfte yaptık. Halk Eğitim Merkezi'nin hazırlamış olduğu aşçı yardımcılığı kursunda hazırladık bu akşam biz bunları.
Tamam mı bu?
Bu akşam mezelerimizi hazırlıyoruz. Çeşit çeşit yapılabilen görürsünüz. Yani evde bilmediğimiz eksik taraflarımızı tamamlıyoruz burada.
Evet, bugünkü ilk mezemiz haydari tarifi olacak. Beyaz peynir, sarımsak, tuz atmadım ben. Yoğurdumuzu attığımız için tuz da atmıyoruz. Bilginiz olsun.
Çok güzel, çok memnunuz. Şefimizden de çok memnunuz. Ha, öğrendik yani, eksiğimiz var da öğretiyor şefimiz.
Evet.
Meze türleri, çorbalar, börekler, kurabiyeler olsun. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar öğreniyoruz.
Şeker ve tuzla karamelize ettik. Biber salçası ve domates salçasıyla sarımsak şöyle bir sos. Baharatlarımızı alalım oradan. Efendim.
Yemek kursunun açılması çok iyi oldu bizim için. Sertifikamız olacak, aşçılık kursunda belgemiz olacak. Bu bizim için çok yarayacak.
Olmuş oldu. Sarımsaklı, baharatlı.
Acıka türünde.
Acıka türünde, evet.
Çiğ köfte.
Nerede?
Mengenli Mehmet Usta da gelecek haftaya. Halk Eğitim Müdürümüzle birlikte bu projeyi burada icra etmeye çalıştık. Ya burada Göynüklü aşçı adayları kurs aldılar.
Humus müdürlüğü. İnanın yani bir kurum idarecisi olaraktan vallahi bak yeminle söylüyorum. Sizden çok belki ben mutlu oluyorum.
Ellerine sağlık. Gerçekten her şey mükemmeldi.
O yüzden halk eğitimlerle ilgili her yer bize ait olduğu için bina yapmak istemiyorum.
Ve yani böyle bir kurs bize düzenlendiği için çok mutluyuz.